İstediğin kadar çileden çık. Biz bunu yapmak zorundayız.
Hakkınız yok böyle işlere kalkmaya.
Aa, Zeus hakkı için. Seni korumak ödev bize dostum.
Ya ben istemezsem?
O zaman daha büyük ödev.
Peki, peki. Ama savaşı barış işlerine karışmak sizin nerede aklınıza geldi ha?
Anlatırız.
Hadi çabuk anlat yoksa döverim seni.
Sus ve dinle o zaman. O elini kolunu da oynatma.
İmkanı yok, öfkeden duramıyorum yerimde.
Ha, kızdın mı? Biz bütün yardım.
Sen yarasın Cadanos. Hadi çabuk ne söyleyeceksen söyle.
Söyleyeceğim elbet. Biz kadınlar savaşın ilk günlerinde haddimizi bildik. Her yaptığınıza boyun eğdik. Sus dediniz sustuk. Peki yaptıklarını beğeniyor muyduk ha? Hayır. Çok defa köşemizden öğreniyorduk. Önemli işler üzerine aldığınız kötü kararları. Buna rağmen içimiz kan ağlarken yine de gülümseyerek sorardık. Bugünkü halk toplantısında barış üstüne ne karara vardınız kocacığım derdik. Peki kocamız bize ne derdi? Sen sus, sen karışma derdi. Biz de susardık.
Bak ben susmazdım.
Susmayınca da ağzının payını alırdın tabii.
Ben ağzımın payını almamak için susardım. Ama arada bir de ne kötü kararlara varıldığını öğrenir sorardım. Nasıl olur? Bu yaptığınız delilik değil mi derdim. Ama kocam bana ne derdi? Sen elinin hamuruyla erkek işine karışma. Cenk işi erkek işi derdi. Hayyasız herif.
Doğru söylermiş Zeus hakkı için.
Doğruyu söylermiş ha. Uğursuz herif. Başımızı derde sokuyordunuz. Yine de bizim size tek laf etmeye hakkımız yoktu. Ama sonra ne oldu? Ne oldu? Siz kendiniz başladınız ortalıkta bağırmaya bas bas. Erkek yok bu memlekette diye. Sonra erkekler cevap verdi. Yok, erkek yok bu memlekette. İşte o zaman biz kadınlar bir araya geldik. Daha bekleyebilir miydik ha? Söz bizde artık. Susmak sırası sizde. Ha, aklınızı başınıza toplayın. Öğütlerimizi dinlerseniz işlerinizi biz yoluna koruz.
Siz mi bizim işlerimizi? O kadar nefes dinleyemem artık.
Sus öyleyse.
Susayım ha.
He?
Senin önünde. Cadı karı. Bir kadının önünde susmak ha. Ön önünde susmam.
Al, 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 al onu. Al getir gel. Canım benim getir onu getir bakalım. Getir. Gel gel gel. Al şu sepeti. Topla eteklerini ve başla yine eğirmeye sakız çiğneyerek. Cenk işi kadın işi.
Ha?
Hadi kadınlar dostların yardımına koşalım.
Hoplarım zıplarım yorulmak bilmem. Kırılır dizlerim yere yıkılmam. Biz kahraman kadınlar her şeye varız. Yürek bizde, incelik, güzellik, akıl Bize, biz biliriz yurdu sevmesini korumasını.
Hadi kadınlar! Öfkeniz arttıkça artsın. Yaşlandıkça daha fazla yakan ısırganlar gibi. Coşun, taşın! Rüzgarlar bizden yana.
Erosların, Afroditlerin tadı nefesi sararsa göğsünüzü bacaklarınızı, tutuşturursa erkeklerin kanını, Yunanlılar bize de gazi der diyecektir.
Gazi mi? Ne gazisi ya? Ne yapabilirsiniz ki?
İlk yapacağımız iş erkeklerin siyah omuzda, çarşıda pazarda caka satmalarını engellemek olacak.
Ah Afrodit, göster bize o günleri.
Yeter artık erkeklerin çarşıda pazarda azgın boğalar gibi dolaşmaları.
Elbette dolaşacaklar. Erkeklerin işi bu. İşi, işi.
Doğru. Boş boş gezmekten başka işleri yok zaten. Ama biliyor musun dostum, yine de çok gülünç. Kılıç kalkanlı bir erkeğin minnacık balıklar satın alması.
Hem de nasıl? Bir süvari komutanı gördüm. Uzun saçlı bir adam. Yaşlı bir kadından aldığı bakla ezmesini tunç miğferine doldurmuş. Başka biri tepeden tırnağa silahlar içinde. Bir elinde mızrak, bir elinde kargı. İncir satan kadının peşine düşmüş. Bir yandan da Hababam zeytinleri
Ya hani siz kadınlar kendinize çok güveniyorsunuz ya. Yok öyle bir şey tabii. Siz ne yapabilirsiniz de bu memleketi bunca kargaşalıktan kurtarabilirsiniz ha?
O kadar kolay ki.
Hadi söyle söyle, dinliyoruz seni.
Yünü nasıl işlersek öyle. Önce ham yün ne yapılır? Bir o yana çekiliriz, bir bu yana çekiliriz, düzelir. İşte savaşın hakkından da böyle geleceğiz. Bir o yana elçi, bir bu yana elçi. Bu düğümü çözeceğiz.
Demek bulduğunuz çözüm bu ha. Sizin yününüz, yuvanızla her şey düzelecek ha. La, la, la.
Ah, ah, sizde de biraz akıl olsaydı her işinizi çözerken bizim yünümüzden, yumağımızdan örnek alırdınız.
Ya şu boş sözlerinden biraz daha bize söylesene. Nasıl örnek alırmışız size?
Söyleyeceğim tabii. Hanımlar karışmış yumağı önce ne yaparız? Bir temiz yıkarız. Sonra yalağın üstüne seriliriz. Sonra tokmaklarla kötüsünün kabasını ayıklarız. İşte Yunanistan'ın da böyle kötüsünün kabasını def etmeli. Mevki sahibi olacağız diye kavga çıkaranları bir bir ayıklamalı. Kafalarını koparmalı teker teker. Geriye kalan iyileri toptan bir sepete doldurmalı. Bu memleketten göçmüş, başka yerlere yerleşmiş olanları da öteye beriye saçılmış yün taneleri gibi bir araya koymalı. Onların ipliğini bizimkine karıştırıp kocaman bir yumak elde etmeli. Ve bu yumakla tüm memleketin hırkasını örmeli.
Bu kadar da pes artık. Demek ki kadınların yünleri, yumakları Tokmaklarıyla her şey düzelecek ha. O kadınlar ki savaş nedir rüyalarında bile görmemişlerdir. Görmemişlerdir.
Ah ah! Geberesi herifler! Biz çekiyoruz derdini asıl savaşın. Biz değil miyiz? Doğurup doğurup çocuklarımızı gurbete yollayan.
Hadi sus, eski dertleri depreştirme.
Biz değil miyiz gencecik yaşımızda yataklarında yapayalnız yatanlar? Hadi bize olan oldu diyelim. Peki ya evlerinde yaşları geçen tazecik kızlar? Onlara ne demeli?
Yahu erkeklerin de yaşları geçmiyor mu?
Aynı şey değil. Erkek savaştan döndükten sonra yaşı geçmiş de olsa tazecik bir kızla evlenebilir. Ama kadının öyle mi? Kısacık bir mevsimi var. O da geçerse artık kimse onunla evlenmek istemez.
Ama dünyada erkekler yaşadıkça, erkeklik kaldıkça ve...
Sen yaşayacaksın da ne olacak sanki? He? Gebersene! Toprakta yer bul. Git bir tabut al kendine. Hatta al şunu da çelenk yaparsın kendine. Al benden benden. Al bu çelengi de benden. Ne oldu? Yetmedi mi? He? Canın cehenneme. Kar olur sandığın seni bekliyor. Yola çıkamıyormuş sensiz. <laughs>